Herkese merhabalar. Muhteşem bir yeni yıl çekilişimiz vardı. İsteyene Vestel televizyon ya da cep telefonu hediyemiz vardı. Çok uzun süredir bekliyorsunuz zaten. Çok bekletmeden hemen uzun bir listemiz var. Bir kontrol edelim istiyoruz. 3000'in üzerinde bir katılım var arkadaşlar. Şöyle hızlıca başlıyorum çünkü ciddi anlamda uzun bir liste. Bir dakika şuradan tekrar alayım. A'dan başlayalım. Evet. Hemen hızlıca başladım arkadaşlar. Çünkü upuzun dediğim gibi bir liste. Farmasi Elmas Direktörümüz Zeynep Tepe Hanımefendi'nin yaptığı bir çekiliş. Ve hızlıca kontrolünü yapalım. İster Vestel televizyon isterseniz de cep telefonu çıkan kişi tercih edebilecek. Uzun bir liste olduğu için arkadaşlar, yılbaşı kampanyasının çekilişi olduğu için yüksek bir katılım var 3000'in üzerinde. Ve doğal olarak liste upuzun. İade iptal süreleri bekleniyor. Bu diğer hızlı yapılan çekilişlerimiz gibi değil arkadaşlar. Bu bütün büyük çekilişlerimizde, elektronik büyük çekilişlerimizde iade iptal sürelerini bekliyoruz. Takdir edersiniz ki ürünü almış olabilirsiniz, iade etmiş olabilirsiniz ve listede isminiz olabilir. Siz çekiliş şartlarını yerine getirmemiş oluyorsunuz iade iptal yaptığında. O yüzden de kontroller sonrasında sizleri alıyoruz. Bunun da bir süresi var. Zaten çok kalabalık bir liste. Hemen hızlıca da geçiyorum şu anda. Sizler de şimdi videonun uzunluğundan anlayacaksınız. İsimler bayağı kalabalık. Evet, hızlıca devam ediyorum. Vestel televizyon ya da cep telefonu tercih edebilecek. Yedek bir talihli belirlemiyoruz biz burada dostlarım. Sadece tek bir asil talihli üzerinden ilerleyeceğiz ve sponsorunuz en kısa zamanda teslimat için sizinle iletişime geçiyor olacak. Ve grupta olma şartı arıyoruz. En önemli şartlardan biri bu. Buradaki çıkan arkadaşımız grupta yoksa maalesef ki hakkı yanıyor. Evet. Evet, devam ediyorum. Bayağı kalabalık bir liste. G'lere geldik ve videomuz 2 dakikayı geçti bile. Evet. Şöyle listemiz devam ediyor. Evet, hızlıca H'lere de geçiyoruz. Evet, Vestel televizyon ya da cep telefonu tercih yapabileceksiniz.
Farmasi Elmas Direktörümüz Zeynep Tepe Hanımefendi'nin çekilişi bu. Yılbaşı çekilişiydi arkadaşlar. 3000 üzerinde katılım var şu anda. Yüksek bir talep gören bir çekilişti. İnşallah şimdiden çıkan kişiye hayırlı uğurlu olur. Şöyle listemiz kabarık dediğim gibi. Sizler de izlerken anlayacaksınız. Ve 3 dakikanın üzerine geçti şu anda videomuz. Evet, devam ediyorum hızlıca. Neylere geldik? Evet, devam ediyorum. Vestel televizyon ya da Oppo'nun cep telefonu tercih yapılabilecek. Elmas direktörümüz Zeynep Tepe hanımefendinin çekilişi, yılbaşı çekilişi, son çekilişimizi de Aralık ayının son çekilişini de böylece tamamlamış bulunuyoruz. Yüksek katılımlı olduğu için iade iptal süreleri beklendi dostlarım. Ve S'lere geldik ve videomuz 4 dakikayı şimdiden geçmiş bulunuyor. Hızlıca devam ediyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Sponsorunuz en kısa zamanda iletişime geçecek ve grupta olma şartı arıyoruz dostlarım. Biliyorsunuz ki çekilişlere girdikten sonra ya sponsorunuza ya da bizlere gruba girmek istiyorum diye yazmanız gerekiyor. Yazmadıysanız ve hak size çıktıysa ve grupta yoksanız maalesef ki hakkınız yanıyor. Yedek bir talihli olmadığı için de yedek bir kişiye de geçiş olmuyor. Evet, Y'lere de geldik. Evet ve Z'lere de geldik. Hemen bekletmeden çekiliş butonuna basacağım. Heyecan dorukta olacak çünkü. Ve Z'lerden sonra bitti. Kazanan kişi sayısı bir, yedek kazananımız yok. Çekiliş başlata bastıktan sonra aşağıda isim yayınlanacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum ve basıyorum. Figen Terlemez hanımefendiye çıktı. Şimdiden güle güle kullanın Figen Hanımcığım.